Merhaba sevgili araştırmacılar. Endüstri Ürünleri Tasarımı Yüksek Lisans Programı 2012 yılından bu yana üniversitemizde, enstitümüzde yer almakta. Programımızın geniş kapsamlı bir çalışma alanı var. Çünkü endüstri ürünleri tasarımı alanı son derece geniş bir alana sahip. Her türlü ürünün tasarımı, yönetimi, üretimi ve bununla ilgili stratejik yapılanmaları ve pazarlamasıyla bağlantılı çalışmaları da içeren bir alan. Dolayısıyla bu alanımıza öğrenci kabulünde bir de tabii doğası gereği disiplinler arası bir çalışma gerektiren bir alandan bahsediyoruz. Bu kadar geniş kapsamlı olduğu için. Dolayısıyla alanımıza hem tasarım, mimarlık alanından öğrencileri kabul ediyoruz, hem de sosyal bilimler, güzel sanatlar, mühendislik ve teknik öğretmenlik alanlarından araştırmacıları kabul ediyoruz. Böylece bu farklı alanlardaki araştırmacıların bir arada disiplinler arası çalışmalar yapmalarına fırsat verecek bir ortam oluşturmuş oluyoruz. Bir taraftan da üniversitemizin tasarım alanındaki hedefleri son derece ciddi ve kapsamlı bir çalışma gerektiriyor. Dolayısıyla burada Kuluçka Merkezi'nde de bu araştırmacıların birlikte çalışarak bir araştırma geliştirme laboratuvarı gibi bir takım ürünlere ve araştırma geliştirme çalışmalarına olanak sağlayacak bir yaratıcı alan bulma şansları var. İnovatif çalışmaları yapabilmeleri için bizler de eğitim kadrosu olarak burada ciddi anlamda onları destekliyoruz. Alanımızın hedefi zaten tasarım alanındaki pek çok profesyonel çalışma ortamına, bunlar endüstriyel ortamlar olabilir, tasarım disiplinine ilişkin ofisler olabilir, bir taraftan da üretime yönelik çalışma alanları olabilir. Ama biz diğer taraftan da tabii bir akademisyen de yetiştiriyoruz. Dolayısıyla bütün bu alanlar için bizim araştırmacılarımızın burada bulacakları bir ortam hazırladık. Burada dersler olarak pek çok bu tip alanlarda stratejik yapılanmalar açısından onları destekleyecek derslerle karşılaşacaklar, projeler geliştirecekler ve sonrasında da bunların alana katkı sağlayacak bir takım ürünler haline gelmesini sağlayacaklar. Alanımızın hedefi her zamanki gibi yine tasarımcı yetiştirmek, hem yerel hem global anlamda tasarımcılar, hem oradaki hizmet alanlarını destekleyecek tasarımcılar yetiştirmek istiyoruz. Ama diğer taraftan da özellikle vurgulamak istiyorum, akademisyen de yetiştirmek istiyoruz. Mezunlarımızın yarısının akademisyen olarak literatürümüze ve alanımıza katkıda bulunduğunu açıkça söyleyebilirim. Dolayısıyla verimli bir çalışma alanı bulacaklarını burada rahatlıkla söyleyebiliriz araştırmacılara. Bizlerle lütfen bu alanda çalışmak isteyenler irtibata geçsinler. Onları üniversitemiz bünyesinde görmek istiyoruz.